Burada bekle doktor.
Nasıl durayım burada?
Dur işte.
Yok evdeyim. Çıkmadım Hüsnü amca.
İyi, geliyorum yanına. Biraz konuşalım aslanım seninle ha.
Olur. Buyur tabii Hüsnü amca. Aa kapıda mıydın sen?
Tunç, sakın açma kapıyı. Tunç, duydun mu? Açma.
Hüsnü amca ne oluyor?
Sakın çıkma evden, sakın çıkma, çıkma, çıkma. Cevher!
Sen nereden çıktın lan?
Bin, bin hadi bin.
Gideriz lan. Sen bir yardım etsene bana.
Abi şimdi neredesin sen?
Sahilden geliyorum. Yetişirim ben size kardeşim. Başlamayın ben gelmeden.
Başlamayız. Anladın değil mi yeri abi?
Anladım anladım tamam. Murat. Murat Hüsnü arıyor, ona da haber vereyim. Alo usta. Cevher'in yerini bulmuş bizimkiler. Yoldayız. Neredesin sen?
Allah'ını seversen. <laughs> Bulmuşlar mı devrem? Helal vallahi.
Cevher!
Senin adamın bende devrem.
Hüsnü!
Ne? O işte. Ama yaralı ha. Dur bakalım. Dayanıklıdır inşallah.
Bırak lan onu! Bırak! Bırak lan!
Küfretme lan, küfretme. Bana bak. Sadık'ı getir, adamını al. Anladın mı devrem? He? Anladın değil mi?
Ah! Ya usta ya usta!
Bambaşka bir şehir var arka.